Günaydın.
Günaydın. Sabah senin sesinle uyanmak ne kadar güzel.
Uyandırdım mı? Özür dilerim.
Seni bir an önce görmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Yüzü kızardı.
<laughs> Ya
Karnım gurulduyor.
ben de onu diyecektim. Köşede çok yakında pastane var. Bizim pastaneye benziyor.
<clears throat> Tamam. Hemen duş alıp geliyorum.
Ben önden gidiyorum o zaman.
Tamam. 5 dakika sonra oradayım.
O kadar acele etme, daha giyinmedim bile. Yani giyineyim de dışarı çıkacak gibi değil.
Ha. Tamam. 10 dakika sonra oradayım.
Meğer Kadir Bey'i eğlendirmeye gelmişiz. Tövbe tövbe.
Kadir'cim, telefonun çalıyor.
Alo.
Niye açmıyorsun lan?
Açtım baba.
Mesaj aldın mı?
Ne mesajı?
Ulan herifin resmini yolladım ya.
Buldunuz mu?
Sen uyu.
Uyumuyorum baba.
Mustafa nerede?
Duşta.
Artık elinizde resmi de var. Bulun onları, bitirin şu işi. Bitirin de dönün. Yalnız kaldım dükkanda. Yetişemiyoruz.
Olur baba, olur. Tamam.
Silah buldunuz mu?
Bugün.
Bana bak, sallanmayın. Başımızı yerden kaldırın bir an önce.
Merak etme sen baba. Oldu. Ararım ben. Hadi çöz. Soysuz.
Bunların bir halt becerecekleri yok, ben sana söyleyeyim. İstanbul'a gittiler, iyice salak oldular.
Nereden buldun resmi?
Ben bulmadım, arkadaş pastaneden buldu. Ayın elemanı seçilmiş it. Sonra bir şeyler yaptı, resmi telefona kaydetti, nasıl yaptıysa. Biz boş durmuyoruz. Bunlar dolansın da. Her yere haber saldık. Herifin başka kayıtlarında bulmaya çalışıyor benim arkadaş. Ailesini falan.
Arkadaşım batsın.
Ne dedin sen?
Arkadaşım batsın dedim. Bilmiyorum sanki kim olduğunu. Helga kırığı.
Ne diyorsun lan sen ha?
Yeter be! Yeter! Bir daha anneme el kaldırmayacaksın.
Yok ya.
Sakın! Ne geldiyse başımıza senin o arkadaşın yüzünden geldi zaten.
Ne?
Ona iş kuracağım diye sattım Menekşe'yi. Yalan mı be? Yalan mı? 25 bin euroya sattım Menekşe'yi. Dostuna dükkan açacaksın diye.
Senin canını okuyacağım.
Oku be! Benim de canımı oku! Menekşe'nin infaz kararını verdin. Kadir'i öz kardeşinin celladı yaptın. Annem şimdiden kendi çocuklarının yasını tutmaya başladı. Onların canını okudun. Hadi benim de oku bakalım. Hadi! Hadi! Hadi!
Defol Allah'ın cezası! Defol! Adam olduğunda bana mı dikleniyorsun lan?
Gitme Yusuf.
Defol bu evden!
Durmaya niyetim yok zaten. Ama anneme bir zarar verirsem yemin ederim hemen öğrenirim. Babamsın falan demem, bilmiş ol.
Yeter Yusuf.
Ne yaparsın lan? Ne yaparsın it? Haram olsun yediğin işin. Her şey haram olsun. Sürün de aklın başına gelsin. Allah'ın cezası. Bir daha bu eve girebiliyor musun bakalım? Bana bak. Bir daha bu eve adımını atmayacak. Duydun beni?
Sen de Yusuf'u duydun inşallah.
Vallahi gebertirim Süheyla. Vallahi gebertirim.
Gebert be! Gebert! Gebert de kurtulayım, bitsin bu işkence. Gebert! Şu kadarcık canım yanarsa ne olayım? Çocuklarımın derdiyle her gün ölüyorum ben. Al! Al gebert!
Allah senin de cezanı versin.
Ana! Ana ben de gideceğim buralardan. Gideceğim. Gideceğim, bir daha da dönmeyeceğim ana.
Deli deli konuşma Süheyla. Can acısıyla abuk sabuk işlere kalkışma. Bak Yusuf'u görüyor musun? Aslanım. O koruyacak kardeşlerini.
Aslanım.
Görürsün. Menekşe kurtulacak. Kadir de aklını başına toplayacak. Menekşe kurtulacak.